Evet, araya bayram girdi falandı derken bayağı aksadı ama kaldığımız yerden hızla devam ediyoruz. Photoshop alıştırmalarının bugünkü bölümünde slide'lı fotoğraf yapacağız Instagram için. Yani şu şekilde. Bakın. Bunu kişilere özel, kişilerin yüzlerine özel ya da bir manzara resmine özel uyarlayan da var. Ama bu şekilde istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Mantığını anlatacağım işin. Şimdi öncelikle Photoshop'u açtık. Create New butonuna basıp 1080 x 1080 piksel boyutlarında ve 72 çözünürlük yeterli olacaktır. 1080'e 1080 boyutlarında bir fotoğraf oluşturuyoruz. Bu Instagram'ın kabul ettiği boyutlar. Create butonuna basıyoruz ve bu şekilde oluştu gördüğünüz gibi. Şimdi ilk önce yapmamız gereken şey Image kısmına gelip Canvas Size seçeneğinden ilk olarak şuradaki piksel, sizde bu piksel olarak gelecektir. Bunu percent yapmanız gerekiyor. Yani yüzdelik değer olarak değiştirmeniz gerekiyor. Ardından yine sizde şu relative seçeneği seçili gelecektir. Bunun seçeneğini kaldıracaksınız ve width değerini 400 yapacaksınız. Bu Instagram'ın kabul ettiği standartlara uyum sağlayabilmek adına yapmamız gereken bir ayar. Ve anchor yani odak noktası kısmını da sol olacak şekilde değiştirmeniz gerekiyor. Sebebini ilerleyen zamanlarda daha iyi anlayacaksınız. OK diyelim şimdilik. Böyle bir fotoğraf oluştu. Sol taraftan Hand Tool'u seçip Hand Tool'a iki kere tıklayıp bu görünümü elde edebilirsiniz. Az önce yaptığımız ayarlar bunun için gerekliydi. Şimdi şu aşamada bu görüntüyü bölmem gerekiyor. Bölmek için üstten View kısmından New Guide Layout seçeneğine bastım ve bana kaç parçaya bölmek istediğimi soruyor. Number kısmında mesela 8 yazarsam 8 parçaya böler. Ama ben 3 parçaya bölmek istiyorum. Bir uyarı yapayım burada. Bende şu gutter yazısı şöyleydi. 5 olarak ayarlıydı. Bunu 0 yapmanız gerekiyor. Yani burada hiçbir değerin olmaması lazım. Sizde 0 değilse 0 yapın. Hiçbir şey yoksa ellemenize gerek yok. Number'ı 3 yaptık ve OK diyoruz. Şimdi bu işin mantığı bakın, birinci parça, ikinci parça, üçüncü parça. Birinci parça, ikinci parça ve üçüncü parça. Mantığımız bu. Bu kısımda istediğiniz şekilde düzenlemeler yapabilirsiniz. Benim yapmak istediğim şey, ilk önce buraya bir renk ekleyeceğim. Sağ alt köşeden Solid Color deyip Ne yapalım? Ya da kendi rengi kalsın. Tekrar Solid Color'a bastım. Bu renk kalsın. Ne yapalım? Şu renk kodunu kopyalayacağım. Ve OK diyeceğim. Ardından hatta şöyle yapalım. Bir gradyan görünümü verelim. FX kısmından gradyanı seçip şu şekilde, zaten ön tanımlı bir ayar varmış. Hiç değiştirmeyeyim bunu ben. Direkt OK diyorum. Koyu renkleri nedense çok seviyorum. Beni ilgimi çekiyor. Şimdi File kısmından buraya bir logo ekleyeceğim. Tekrar söylüyorum, tabii ki bu benim yaptığım bir işlem. Mantık aynı. Yani buraya kendi yüzünü de ekleyebilirsin. Hiç değişen bir şey olmaz. Şu şekilde konumlandırdım. Ve bundan bir tane kopyalıyorum logodan. Ay çok gitti. Onu da ne yapalım? Şuraya alalım şu şekilde. Bu şekilde dursun. Bunu daha belirgin yapabilirim. Biraz alta alıyorum. Biraz da boyutunu küçültüyorum. Şu şekilde yakınlaşarak. Şu hali benim için güzel. Şimdi buraya bir yazı yazalım. Sol taraftan yazı aracını seçtim. Punto 60 olsun. Renk beyaz olacak tabii ki. Böyle bir yazı yazdım. Ama bu neden küçük oldu bu kadar? Biraz daha büyütmek istiyorum. Şu logoyu biraz üste alacağım. Biraz daha büyütüyorum. Yazının sonuna bir nokta koymayı tercih ettim. Bakalım uzaktan nasıl duruyor. Tamam. Hatta ne yapalım biliyor musun? Bak şu kesme işareti var ya. Tam şu çizginin üzerine gelsin ki havalı olsun. Cool olsun yani. Şimdi bütün ayarlamalarımızı yaptık. Sol taraftan Slice Tool'u seçmemiz gerekiyor. Sizde büyük ihtimalle ön planda Crop Tool aracı olduğu için siz bu simgeyi görüyorsunuzdur. Buna basılı tutun ve Slice Tool'u seçin. Ardından 3 parçaya bölmüştük ya. Bakın hepsini şu şekilde çizmemiz gerekiyor. Birinci parça, iki çizgi arasında bu çizimi yapıyorum. Buna dikkat edin. Birinci parçayı çizdim. İkinci parçayı da çiziyorum. Şu şekilde. Ve son olarak üçüncü parça.
Hepsini seçtim. Uzaklaştırıyorum. Şimdi bunları artık kaydedebiliriz. File, Export, Save for Web, JPEG, maksimum kalite ve %100 olacak şekilde Save butonuna basıp masaüstü Slides kısmından All Slides bu seçeneğin seçili olması lazım ve kaydet. Şimdi masa üstüne kaydedilmiş olması lazım. Kaydedilmiş bile. 3 tane fotoğraf elimizde oluştu. Bunlar ayrı ayrı anlamsız duruyor. Şimdi bunları telefonunuza atmanız gerekecek. Ben telefonuma atmıştım önceden ki daha iyi hazırlık yapabileyim diye. Instagram hesabımızı açtık. Gönderi paylaşma yerine geldik. Bunları şu şekilde paylaşacağız. İlk önce hangi kısmını paylaşmak istiyorsam o fotoğrafı açıyorum. Şuna da basmayı unutmayalım tabi tamamını alması için. Ve birden fazla seç butonuna tıklıyorum. Ardından şu yazı gitse, ardından ikinci fotoğraf. Uzmanım net i ile başlayan fotoğraf olması gerekiyor. Yani bu. Bu ikinci fotoğraf oldu. Ve son olarak üçüncü fotoğraf. Bu şekilde 1, 2, 3. Ardından ileri, ileri ve paylaş. Bakalım nasıl oldu. Tam istediğimiz gibi. Bence gayet güzel.